Bölüme başlamadan önce de yorum yapan, beğenen ve abone olan herkese çok teşekkür ederim. Özellikle yorumlarda o kadar destekleyici şeyler yazdınız ki çok mutlu oldum. Bazıları kendi hikayelerini anlatmış ve gördüm ki gerçekten yalnız değilim. Zaten hissediyordum çünkü çevremde de duyuyordum. Ama bu şekilde desteklerinizi görmek, yorumlarınızı okumak beni çok mutlu etti. Bu bölümün, pardon, bu programın, <laughs> bir de konuşabilsem, bu programın devamında şöyle planlamıştım, planladım. Bu programın devamını da şöyle planladım. Benim hikayem bittikten sonra sizin Müslümanken Müslüman oluş hikayelerinizi dinlemek isterim ve bunu eğer sizin de izniniz olursa burada paylaşmak ve başkalarına da ilham olmak, vesile olmak isterim. Çünkü Müslüman ailelerde yetişen hepimiz Müslümanlığı çok sonradan keşfettik. Yani çünkü içinde bulunduğumuz ortamın ne olduğunu fark edememek çok normal. Çünkü biz bu gerçekliğe doğduk ama bu gerçekliğin ne olduğunu çok sonradan keşfediyoruz. Bu keşfetme sürecinizi, arayışınızı, sorgulayışınızı buradaki diğer insanlarla da paylaşmak istiyorum. Ben bir aracı olmak istiyorum. Ama tabii ki de buna daha birkaç bölüm daha var sanırım. Ama eğer paylaşmak isterseniz benim yani bu kanalın Instagram hesabına da yazabilirsiniz. Ekranda paylaşıyorum. İsterseniz maile yazabilirsiniz Instagram olmayanlar için. Bu şekilde çok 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 teşekkür ederim o güzel yorumlarınız için. Bu bölümde konuşacaklarım için çok ama çok heyecanlıyım. Çünkü çocukluğumun gelişimini, sorgulayışını anlatacağım. Anlattıkça hatırlayacağım, hatırladıkça ufaklığıma gidip sarılmak isteyeceğim bir bölüm olacak. Bazen çocukluğumdaki benle buluşup muhabbet falan etmek istiyorum ya. Bunun hayalini kurduğumda bile gözlerim doluyor. Niye bilmiyorum. <laughs> Neyse, kırmızı odaya bağlamayalım. Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Ben elhamdülillah çok iyiyim. Bu arada kırmızı demişken kırmızı bir balığım olduğu bilgisini paylaşmak isterim sizinle. Yavruma bir isim bulamadım maalesef ama İstiklal ismini koyacaktım. Sonra dedim ki yani bir balığa bu kadar da anlam yüklenmemeli mi acaba dedim ve vazgeçtim. Fikirleriniz <laughs> varsa paylaşabilirsiniz. Yani hiçbir fikrim yok nasıl bir isim koymam gerektiği hakkında. 2 dakikada da bir sürü birbirinden bağımsız şey anlattım. Şu an farkındayım ama maalesef benim kafamın içi böyle arkadaşlar. Bu bölümde ortaokula gidiyorum. Ben 5. sınıfa geçtiğimde İmam Hatipler tekrardan açılıyordu. Yani tam o seneydi ve ben de ortaokulu İmam Hatip'te okumaya başladım. 5. sınıfı bitirince taşındık ve başka bir İmam Hatip Ortaokulu'nda geçmiş oldum. Kalan 3 senemi de o okulda okuduğum için o kadar şanslıyım ki. Şu an üniversite 3. sınıf öğrencisiyim.
Ve eğitim öğretim hayatımdaki en güzel senelerim o ortaokulda geçti. O İmam Hatip Ortaokulu'na geçti. Öğretmenlerim, arkadaşlarım, okuldaki o ortam ve hava inanılmaz bir enerjisi vardı ve uyum vardı. Gerçekten o kadar seviyordum ki. O okulda ettiğim kavga ve kaos zamanlarını bile gülerek ve gülümseyerek hatırlıyorum. <laughs> Yani o kadar iyiydi. Gerçekten özledim ya. Kıymetli hocalarımdan birisi vardı ki o yoğrulmaya muhtaç küçük zihinlere neden sorusunu sormayı öğretti. Her zaman bize sorgulayın, sorun, körü körüne inanmayın sakın derdi. Hep böyle bize nasihatler verirdi. Hatta biz mezun olduktan birkaç yıl sonra falan Öğretmenler Günü'nde ziyaretine gittik arkadaşlarımla. O zaman bile yine aynı nasihatlerine devam etti. Sakın körü körüne inanmayın, sorgulamaya devam ediyoruz demişti. İyi ki de söyledi. Şimdi hikayeme başlıyorum. O hocamızla işte bir dersimiz vardı. Bize birkaç soru sordu. O soruları da net hatırlayamıyorum maalesef ki. Bu anılarım da çok silik. <laughs> Balığım kadar hafızam var maalesef. Ama aklımda şu sahneler beliriyor. İşte hocamız bize Müslüman mısınız diye soruyor. Bize tabii hocam elhamdülillah Müslümanız hocam falan modundayız. Sonra hoca bize şu soruyu soruyor. Neden? Sessizlik. Yani bilmiyoruz ki nedenini. Yani Müslüman olunmayan bir evren, öyle bir dünya hiç yok ki aklımızda. Öyle bir ihtimal dahi yok yani. Yani doğal olarak her çocuk gibi tüm dünyayı kendi dünyamızla aynı zannediyoruz. Belki hocamız bu ışığı bize tutup yolu göstermeseydi, ben bu hayattaki tek yolun kendi yolum olduğunu zannedecektim. Bana öğretilen, anlatılan neyse onu olduğu gibi kabul edip yoluma da alt gözlüklerimle beraber devam edecektim. İşte bu yüzden o hocama o kadar minnet duyuyorum ve teşekkür ediyorum ki Allah ondan razı olsun. İlim konusundaki ilk heyecanımın ve meramın başlangıcının sebebidir. Bu derslerden sonra dinimi öğrenmek için kütüphanelere gidip eski İslam alimlerinin cilt cilt kitaplarını okumaya başlamadım tabii ki de. Yani maalesef. Ne yaptım? Yani YouTube'a yazdım. <laughs> Allah neden namazı emretti? Enter. Neden kadınlara başörtü emredildi? Gönder. İşte Ramazan ayında neden oruç tutuyoruz? Bunları araştırdım. Bu şekilde başlangıcı bu şekilde yaptım. Bir de şöyle bir şey var. Bu saydıklarımdan herhangi birisiyle alakalı video izledikten sonra sağ tarafta işte YouTube hepimiz biliyoruz. Önerilen videolarda bu sorulardan veya bu soru çeşitlerini barındıran video başlıklarını görüyordum. Mesela asla aklıma gelmeyecek sorular vardı ama görünce merak ediyordum. Evet yani çok mantıklı bir <laughs> soru, cevabı ne acaba diye basıyordum, izliyordum. İşte neyse işte video videoyu açtı, konu konuyu açtı. Karşıma Allah'ın ve Tanrı'nın varlığını sorgulanan ve işte bunu ispatlayan videolara denk gelmeye başladım.
İşte o videolara denk gelene kadar da bir kere bile Allah'ın olamayacağını düşünmemiştim. Yani hiç Tanrı'nın veya yaratıcının varlığı hakkında herhangi bir şüphem dahi yoktu. Çocuktum zaten, bu kadar derin düşüncelere dalamayacak kadar da meşguldüm yani. Ben işte parkta oyun <laughs> falan oynuyordum. Çok meşguldüm. Bir de çevremde bir tane bile işte dediğim gibi ateist ya da farklı dinden birisi yoktu. Dolayısıyla bu tarz soruların aklıma gelmesine de bir sebep yoktu. İşte o yaşlarda YouTube sayesinde aradığım soruların cevaplarını bulabiliyordum. İlim meclisim YouTube'da <laughs> diyebiliriz yani. Tek kaynağım oydu. Ve yapılan açıklamaların hepsi de mantığıma uyuyordu. Yani aslında ben o videoları açarken şöyle oturmadım yani. Ben Müslümanlığa ikna olacağım, İslam'a ikna olacağım değil. Ne cevap, yani bu soruların cevabı ne olabilir ki? Nasıl cevap veriliyor? Yani ne olabilir? <laughs> Yani nasıl anlatabileceğimi bilemiyorum ama yani ikna olmak için de değil de merak ettiğim için, o soruların cevaplarını bilmek istediğim için o şekilde izliyordum. Ve mantığıma da uyuyordu. Özellikle Tanrı var mı, işte birden fazla Tanrı olma ihtimali tarzında sorulara aldığım cevaplarda yani çok tatmin ediciydi, çok tatmin oldum. Ve bu yüzden de bu tarz içerik üreten tüm kanallara Allah razı olsun. Harika bir şey çünkü aynı benim gibi İslam ilimlerini, alimlerini, kitaplarını bilmeyen ya da işte yine benim gibi Kur'an mealine daha henüz bakmamış insanlar için çok güzel bir ışık tutuyorlar. Onlar sayesinde imanımın kuvvetlendiğini söyleyebilirim. İşte mutlaka bu kanallara zaten denk gelmişsinizdir. Özellikle ben işte o yaşlarda Maksat 114 kanalını izlerdim. Ama o zaman ismi şeydi, Çay House'tu, sonra değişti. Ya ben bayağı o kadar eskiyim diyebilirim. İşte Risale-i Nur kitaplarını onlar sayesinde duymuştum. İman ve Küfür Muvazeneleri kitabı Risale-i Nur külliyatında. Bu kitabı da 2 yıl önce okudum ama yani anlamadım. <laughs> Yani tamam, anlayabiliyorum ama yani lütfen birisi günümüz Türkçesine çevirerek sadeleştirme yapsın. Yani o kadar zorlanıyor ki insan okurken. Bana şey demişlerdi, okudukça anlamaya başlıyorsun. Hiç öyle olmadı. Arkadaşlar lütfen İslam kolaylık dinidir. Yetkililer sesimizi duysun ve sadeleştirme yapılarak yayınlansın. Okumak istiyorum, merak ediyorum, anlamak istiyorum. Buradan çağrımı da yaptığıma <laughs> göre devam edebilirim. Buradan da bir şey itiraf etmek istiyorum. O yaşlarda bir kadının neden kapanması gerektiğini anlayamıyordum tam. Kapanmanın işte sadece bir kadını erkekten koruma mekanizması olduğunu zannediyordum. İşte o mevzuyu da dinleyip araştırdım, hocalarımla görüştüm. Tabii ki de YouTube İlim Meclisi'ne de dahil olup oradan da dinledim. Ve buldum, öğrendim, aklıma yattı, mantıklı geldi. Şunu demek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten arayan Mevlasını da buluyormuş, belasını da. Çok şükür ben Mevlam'a kavuştum bu sayede.
Ve siyer dersimizden de bahsetmek istiyorum. İmam Hatip okuduğumu söylemiştim ortaokul. Liseyi düz okudum ama ortaokulu İmam Hatip okudum. Siyer dersimiz de vardı mesela. Tamamen tarihi bir metin olarak alıyorduk. Bilmiyorum, lisede de aynı mı İmam Hatip'i bilmiyorum ama ortaokulda çocuğuz diye mi böyleydi, hani anlamayız diye mi böyleydi bilemeyeceğim. Ama yani bize Efendimizin tebliğ mücadelesini, sahabelerin bu yolda varını yoğunu verişini, o İslam ruhunun Mekke'deki yansımalarını anlatmamışlardı. Yani siyeri tam anlamıyla bu ruhu bir kitap sayesinde öğrenmeye başladım. Okulda yapılan bir programda görev almıştım ben. O görev alanlara da hediye olarak kitap dağıtılmıştı. Bu kitap da İskender Pala'nın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için Bülbül'ün 40 Şarkısı kitabıdır. Kesinlikle öneririm okumanızı. Yani 2 kez okudum. Okumaya doyamıyorsunuz. Bir oturuşta yani su gibi akıyor. O kadar güzel bir dili var ki asla yormuyor. Geçen sene 3.'ye hatta başladım ama bitirmek nasip olmadı. Şöyle bir karar aldım. Herkes için siyer programından bahsetmiştim 1. bölümde. Onu bitirdikten sonra bu kitabı tekrar okumayı düşünüyorum. Bilgilerimi pekiştireceğini düşünüyorum. İşte ortaokuldaki ben bu sayede İslam'ı, yaratıcısı olan Allah'ı, Peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımaya başladım. Gördüğünüz gibi öğrenmeye başladığım yerde nasıl öğrenmeye başladığımı anlatmaya başladım. Elhamdülillah. Yani ben de çok isterdim medreselere gittiğim bir hocanın talebeliğiyle piştim demeyi ama böyle bir şansım olmadı. Yani zaten bu dönemde de bu mümkün müydü o da tartışılır ama neyse hiç oralara girmiyorum. İşte o yüzden kendi medresemi kendim yapmak zorundaydım. Elhamdülillah mükemmel bir şekilde olmasa da kendi kendime çabaladım ve buna devam ediyorum. İlim ölene kadardır çünkü. Bölüm kapatmadan önce Ömer Nasuhi Bilmen Hoca'nın Büyük İslam İlmihalini geçen okumaya başladım ve şöyle bir cümlesi vardı, sizinle de paylaşmak isterim. İslamiyet düşünen insanların dinidir. Selametle kalın.